Airport'tan merhaba sevgili izleyenler ve değerli dinleyenler. Video konferans yoluyla yaptığımız 3. röportajımız. Karşımızda Corendon Grubu'nun Yönetim Kurulu Başkanı Yıldıray Karaer var. Yıldıray Bey sadece Türkiye'de değil Avrupa'da, Karayipler'de, Avrupa'nın da değişik ülkelerinde faaliyeti olan bir isim. Dolayısıyla hem havacılık, turizm, tur operatörü, yani turizm ve havacılığın her tarafını konuşabileceğimiz bir isim. Yıldıray Bey merhaba.
Merhabalar Güntay Bey.
Şimdi içinde bulunduğumuz atmosfere sizin gözünüzle bakarsak, çünkü siz sadece Türkiye'deki bir hava yolunun patronu, yönetim kurulu başkanı olarak olayın içinde değilsiniz.
Evet.
Avrupa'da da faaliyetleriniz var, otelleriniz var. Karayipler'de, Curaçao'da yine faaliyetleriniz var.
Evet.
Dolayısıyla biraz daha küresel bir krize, daha küresel göze bakacak bir isimsiniz. Siz nasıl görüyorsunuz?
Tabii söylediğiniz gibi geniş coğrafyada bir turizm faaliyeti yapıyoruz, icra ediyoruz. 10 tane otelimiz var. Yani 10.sü şu anda Curaçao'da ikinci Curaçao oteli olarak inşa ediliyor. 850 odalı bir otel inşaatımız var. Nisan'ın başında birinci fazını açacaktık. 400 odasını açacaktık ve test çalışmalarına başlayacaktık.
Biraz Curaçao'yu anlatırsanız izleyicilerimizin hepsi bilmeyebilir. Curaçao nerededir?
Evet, Curaçao Hollanda'ya bağlı 4 tane adadan bir tanesi. ABC adaları deniyor. Aruba, Bonaire, Curaçao, bir de Saint Martin var. Küçük bir ada, onun adı geçmiyor. Bunlar Hollanda veya Dutch Caribbean diye geçiyor. Karayipler'de. Hemen Venezuela'nın ucunda, böyle Venezuela'ya 60-70 kilometre denizden bir ada. Dili Hollandaca, dalgalanan bayrak Hollanda bayrağı. Yani bizim de Hollanda'da 25 yıldır, son 25 yıldır tur operatörlüğü yaptığımız için, Hollanda'da turizm faaliyeti yaptığımız için bizim de <clears throat> bir şekilde yolumuz oralara düştü. Uzun uçuşlarla gidilen bir destinasyon. Biz bu hatta uçuş partneri olarak KLM'le beraber çalışıyoruz. KLM'in hafta içi her gün birer tane, hafta sonu günde ikişer tane olmak üzere Amsterdam'dan uçuşları var.
Adada durum nedir Yıldıray Bey?
Orada sokağa çıkma yasağı var. Yani inşaat bitme aşamasıydı. Nisan'a yetiştirecektik ama bu sokağa çıkma yasağıyla beraber İnşaatı da durdurmak zorunda kaldık. Yani çok büyük vakalar yok. Yani bu virüsle ilgili. Çok fazla ölümler yok ama tedbir amaçlı sokağa çıkma yasağından dolayı şu andaki orada faaliyetlerimizi durdurduk. Hani Curaçao'dan girdik.
Evet, Hollanda'ya gelelim.
Biraz evet, biraz hani grubu anlatalım. Tabii hani olayın ne kadar geniş bir coğrafyada yapıldığını anlatmak için ve Curaçao'yu da herhalde izleyicilere iyi tanıtabilmek için oradan başlattınız. Biz grup olarak hem otelcilik yapıyoruz, hem tur operatörlüğü yapıyoruz, hem de havayolu işletmeciliği yapıyoruz. Tur operatörlüğünü Hollanda'da ve Belçika'da yapıyoruz. Yani orada geçen sene Thomas Cook'un da devre dışı kalmasıyla beraber TUI'nin arkasından bulunduğumuz pazarlarda 2 numaralı tur operatörüyüz. Yani sadece eskiden biz kendimizi bulunduğumuz ülkelerde, yani Hollanda ve Belçika pazarlarında 1 numaralı Türkiye tur operatörü olarak hep tanımlardık. Biz hala Türkiye için Hollanda ve Belçika'da 1 numaralı tur operatörüyüz ama all around'da artık TUI'nin arkasından da 2 numaralı tur operatörüyüz.
Bir numarasınız.
Türkiye'nin yanında 21-22 farklı daha destinasyon yapıyoruz. Bunun yanında 3 farklı bayrak altında havayolu taşımacılığı yapıyoruz. Türk bayraklı, Hollanda bayraklı ve Malta bayraklı havayolu şirketlerimiz var. İşte Türkiye'deki Corendon Airlines, Hollanda'daki Corendon Dutch Airlines, Malta'daki de Corendon Airlines Europe diye geçiyor. Toplam şu anda bünyemizde bu 3 lisans altında 25 tane uçağımız var. Bütün uçaklarımız 737-800 ve bir tane de
Max var.
MAX uçağımız var. Şu anda Antalya'da, Türkiye'de yerde yatıyor.
Hı. Antalya'da yatıyor.
Evet. Türk Hava Yolları ile beraber herhalde Türk Hava Yolları'nın 12 tane MAX uçağı var. Bir de bizimkisi Türkiye'de 13 tane MAX uçağı var.
13 oluyor.
Biz alırken çok havalı bir şekilde almıştık bu uçağı. Hani Türkiye'de ilk MAX uçağıydı bizimkisi.
Türkiye'ye gelen ilk, evet.
Fakat hani derler ya bir şey yaparken bahtı açık olsun diye, bunun bahtı pek açık olmadı MAX uçağının. Biz tabii uçtuğumuz dönem içinde aslında herhangi bir problem yaşamadık MAX uçağıyla ilgili. Şimdi tabii bir yıldır uçak yerde ve Boeing'den bir şekilde haber bekliyoruz. 25 tane uçağımız şu anda bu virüs krizinden
Kaçı Türkiye'de bunun?
14 tanesi Türkiye'de, Diğerleri Almanya ve Hollanda'da.
Şunun için soruyorum. Şimdi Türkiye'de yerde yatan uçağınız var. Avrupa'da da değişik yerlerde. Dolayısıyla yani değişik ülkelerde bu krize yakalanmış birisi olarak ülkelerin sunduğu imkanları da fırsatları da krizde şirketlere nasıl destek olduklarına yönelik modelleri de merak ediyorum. Onun için sordum.
Bir kere Hollanda'da bu bizde Türkiye'de uygulanan kısa çalışma ödeneği orada biraz daha yüksek bir seviyeden veriliyor çalışanlara. Orada uygulama şu: eğer cironuzda %80-90 bir kayıp varsa, ki zaten ciroda şu anda %100 kayıp var ve çalışanları işten çıkarmadığınız sürece çalışanlar gene %80, maaşlarının %80'ini devlet tarafından alabiliyorlar.
Hava,
Böyle bir uygulama var. Bunun yanında biliyorsunuz Avrupa'da hava yollarına devletlerin sağladığı krediler ve kredi destekleri var. İşte TUI bunun 1.8 milyar euro olarak bu desteği aldı. İşte İngiltere'de EasyJet 600 milyon pound olarak aldı. Bazı tur operatörlerine de bu desteklerin verileceği Almanya'da konuşuluyor. Devlet kredi desteği olarak. Biz de Hollanda'da müracaat ettik. Sadece tabii hava yolu olarak değil, tur operatörü, hava yolu ve otel işletmesi olarak.
oteller, evet.
Evet, otellerle beraber. Çünkü şu anda Hollanda'da 3 tane otelimiz var. Yani onlar da bir tanesi sağlık çalışanları şu anda geliyorlar, kalıyorlar. Hollanda'ya gelen, yardıma gelen Polonyalı sağlık çalışanları var. Onların bir kısmı otellerimizin birinde kalıyorlar. Bu 747'nin bahçesinde 747 olan otel. Orada kalıyorlar ama o da çok düşük bir oda doluluğu sağlıyor bize. Yakında o da kapanacak. Diğeri de kapalıydı. Cockpit Suite'i olan, sizin de ziyaret etmiş olduğunuz.
Evet.
O kapalıydı. Onu şu anda belediye ile işte görüşmelerimiz var. Bu hastaneden çıkan bu 14 günlük karantina dönemini geçirmek zorunda olan hastalar için belki belediye ile devletle yapmış olduğumuz bir anlaşmayla oteli bu şekilde herhalde kullanılmasına başlayacağız. Oradan bir gelir elde etmek ve bu devlet desteğinden de faydalanmak adına bir şekilde farkındalık yaratmak istiyoruz şirket olarak Hollanda hükümeti nezdinde.
Diğer havayolu şirketimiz biliyorsunuz Malta rejistrasyonlu. Malta hükümetinin vermiş olduğu bazı haklar var. Bu tabii Hollanda kadar yüksek değil. Sadece çalışanlara 800 euroluk bir hani bu kısa çalışma ödeneği gibi bir destek sağlıyor Malta hükümeti. İşte Türkiye tarafında da biliyorsunuz bu kısa çalışma ödeneğini tüm çalışanlarımıza uygulamaya çalışıyoruz. Havacılık alanında, acentacılık ve otel işletmeciliği anlamında Türkiye'deki bütün aktivitelerimizde bünyemizde bulunan çalışanlarımız bu ödenekler için müracaatlarını yaptılar. Biz de şeyi bekliyoruz. Hani ödemelerin yapılmasını bekliyoruz. Yani bunun dışında genel anlamda Türkiye'deki işletmelere verilen desteklerin dışında havacılığa şu anda verilmiş belli bir şey yok, bir destek yok. Bununla ilgili Ulaştırma Bakanımızla, Sivil Havacılık Genel Müdürlüğümüz ve TÖSİD kanalıyla beraber tüm özel havayolları genel müdürleriyle beraber birkaç gün önce yapılan Zoom üzerinden yapmış olduğumuz toplantıda isteklerimizi, taleplerimizi ve dünyanın diğer taraflarında yapılan uygulamaları, hava yollarına yapılan uygulamaları ve Sayın Bakanımıza aktardık. Kendilerinden gelecek sonuçları bekliyoruz.
Bu dönemde yani tur operatörü tarafına baktığımızda personel ve işte ofis giderleri en önemli gider gibi görünüyor. Otellerde eğer size aitse tamam, yoksa otellerin kira bedeli ve personel üzerine biniyor. Diğer giderlerin bilmiyorum. Havacılık tarafında bu uçakların liste, onlarla uçağı temin ettiğiniz yerler, buralarla nasıl bir iletişiminiz var?
Şimdi havacılığın hani zor tarafı da bu. Öyle bir kontratlar var ki havacılıkta, hava yollarının elinde bu lezörlerle veya uçak sahipleriyle yapılmış kontratlar. Ne olursa olsun, yani dünya alt üst olsun, kira ödemelerinize devam etmeniz gerekiyor. Şimdi genelde bu tip sorunlar, bölgesel sorunlar olduğu zaman lezörlere bunları anlatmak daha zor oluyordu. Şimdi global, yani bütün dünyayı etkileyen bir sorun olmasından dolayı biz tabii şu anda kira ödemelerini durdurduk ve lezörlerle görüşmeye başladık. Dedik yani bize yardımcı olmanız lazım. Hepimiz aynı krizi yaşıyoruz. Yapabileceğiniz ne varsa işte kontratların uzatılması, bu dönemde ödenmeyen kiranın kira kontratının sonunda ödenmesi veya aralarda bu biriken ödemelerin <clears throat> anlaşmanın diğer kalan bölümüne eşit parçalarla bölünmesi ve ödemenin taksitlendirilmesi gibi herkesle şu anda konuşuyoruz. Yani Allah'tan bütün lezörlerden olumlu yaklaşımlar geldi. Yani işimiz kolay değil. Yani bir bekleme dönemine girdik. Ne kadar süreceğini de bilmiyoruz. Kendimizi 3 aylık bir dönem için organize ettik, programladık.
Programladınız.
Temmuz ayında başlar diye düşünüyoruz. Tabii şöyle bir şey de var. Bu krizden sonra seyahat edecek kişilerin, turistin veya yolcunun nasıl hareket edeceğini, nasıl bir davranış şekli göstereceğini de bilmiyoruz. İnsanlar evde kalmanın psikolojisiyle yarın öbür...
Ben soracaktım ama siz bilmiyoruz dediniz. <laughs> Ya nasıl bir şey bekliyorsunuz diyecektim Temmuz'da.
Evet. <clears throat> Yani bu konu çeşitli görüşler var. Bir kısım insanlar der ki insanlar evde kalmış olmanın, uzun süre evde kalmış olmanın verdiği psikolojiyle bir an önce tatil yörelerine gidecek, seyahate çıkacak diye konuşurken bir kısım insanlar da bu virüs krizi sonrası insanların biraz daha endişeli, tedbirli olacağını, hatta <clears throat> biz Haziran'ın sonuna kadar iptalleri yaptık ve Temmuz'dan itibaren daha önce alınmış olan rezervasyonlar uçaklarda içinde bekliyor. Onlara daha bir işlem yapılmadı.
Evet.
Yani Temmuz,
Ha yani onlar hemen hayata geçecek mi? Eğer kriz kalkmış olursa direkt onları...
işte ondan emin değiliz. Belki yolcudan öyle bir talep gelecek.
Evet.
Benim tatilimi erteleyin. Ben iyice emin olmadan, bu salgının iyice bertaraf edildiğinden ve yok olduğundan emin olmadan tatile gitmiyorum diyecek. Bir de başka bir şey var. Geçen gün belki medyada görmüşsünüzdür. Artık hava yolları şimdi bu sosyal mesafenin korunması konusunda uçuşların başlamasıyla beraber uçaklarda orta koltuğun boş bırakılması konusu söz konusu. Geçen gün TÖSİD içinde ve Bilal Bey'in de olduğu, Türk Hava Yolları Genel Müdürü Bilal Bey'in de olduğu bir konuşmada böyle bir geçti. Türkiye'de de mesela iç hatların başlamasıyla beraber uygulamada gene o sosyal mesafenin korunması adına koltuklarda boşluk vererek oturma düzeniyle başlanılması konusu geçti. Tabii bu ne oluyor? Uçaklardaki kapasitenin
Daha pahalı diyorsunuz.
daha pahalanacak.
Sunulmaz.
Evet. Bir taraftan insanları belki bu virüs sonrası, virüs krizi sonrası tatile ve seyahate cezbetmek için belki fiyatlarda indirim yapılması gerekirken diğer taraftan da sosyal mesafenin sağlanması adına maliyetler artacak. Bir de havacılığın önünde böyle bir sorun herhalde görünüyor. Eğer bütün hava yolları bir müddet bunu yapmak zorunda kalırsa bu da ayrıca maliyetleri arttıracak ve tüketiciyi belki de tatile çıkmaktan uzaklaştıracak diğer bir konu olur mu diye bir soru işareti var kafamda.
Yok, şu an her hafta başka bir fikir ortaya çıkıyor. Şu anda da mesela eğer hızlı test yapılabilirse havacılık sektörü için uçuşlardan önce yolculara test yapmak gibi bir anlayış da geliştiriyorlar. Hatta bazı havayolları hazırlık yapıyor. Dolayısıyla biz 15 gün sonra neyi konuşacağımızı da kestiremiyoruz bana sorarsanız.
Doğru, evet, doğru.
Biraz beklemek gerekiyor diye düşünüyorum Yıldıray Bey.
Evet, yani özellikle havacılık sektöründe yani yolcunun terminale girdiğinden uçağa gitmesine, uçakta seyahat etmesine, indikten sonra yine terminalden çıkana kadar ki uygulamada yeni dönemde yeni uygulamalar ve bir sürü değişiklikler olacaktır diye düşünüyorum. Herhalde uzun bir süre terminallerde maskesiz dolaşmak, uçaklara maskesiz binmek mümkün olmayacak diye düşünüyorum.
İnşallah daha güzel bir tabloyla, yani bu tarz negatif şeyleri tartıştığımız bir atmosferde değil de daha güzel bir atmosferde havacılık sektörünü konuşuruz.
Evet.
Katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Temmuz'da planlandığı gibi uçulması arzusuyla diyorum.
İnşallah biz hazırız. İnşallah daha fazla ötelenmez. O yüzden bir an önce ne yapılması gerekiyorsa yapılmalı. Herkesin de kurallara, kaidelere riayet etmesi ve bir an önce bu salgından sadece Türkiye olarak değil, tüm dünya olarak bir an önce kurtulmamız gerekiyor ki, çünkü bu işin sadece Türkiye'de iyi handle ediliyor olması veya bu salgından Türkiye'de kurtulmuş olmak yetmiyor. Almanya'nın da, işte Hollanda'nın da, diğer Avrupa ülkelerinin de, Amerika'nın da seyahatlerin ve tatillerin başlaması için, insanların daha rahat hareket edebilmeleri için her yerde bu endişenin ve problemin bertaraf edilmiş olması gerekiyor.
Teşekkürler Yıldıray Bey.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Kısa sürede bu sorundan, krizden, salgından kurtulmak dileğiyle. Sağ olun.
İnşallah. Peki, sağ olun. Görüşmek üzere.